Vallahi abi çok mutluyuz. Çok güzel koyduk. Ben de çok güzel kafayla taktım. Sağlam taktım ama var ya. Kafamı kullandım resmen, efsane bir gol attım. Dışarıda da yendik Galatasaray'ı. İçeride de yendik yani. Keşke her maç Galatasaray'la oynasak ya. Adamlar çok kral adam ya. Hiç sıkıntı çıkarmıyorlar bize. Sikerler böyle işi. Böyle işi sikerler. Ciddi söylüyorum. Yani bir haftadır ben takım arkadaşlarımı ikna etmeye çalışıyorum. Biz bu maçı kazanacağız. Biz derbiyi kazanacağız ama yok. Kime sorsam ona soruyorum, Fener bizi yener. Buna soruyorum, efendim Fener iyi oynuyor, bizi yener. La oğlum biz niye gidiyoruz o zaman ya? Kaybetmeye mi gidiyoruz? Bakınız oynamış olduğumuz son 3 maçta 3 tane gol atmışız. Bugün tek maçta 4 tane gol attık. Bu Ramazan ayının bereketi değil de nedir? Bugün Mişi Batshuayi 2 tane gol attı. Ramazan'ın mucizesi değil de nedir bu?
Şimdi ben uzun bir sakatlık sürecinden geçtim biliyor musun? Doktorlara göre yaşama şansım çok düşüktü. Makineye bağlıydım. Ama geri döndüm. Neden biliyor musun? Çünkü ben Trabzonspor taraftarına bir söz verdim. Ben bu takımı şampiyon yapacağım dedim. Orada sesim neden böyle diye sorarsanız, zamanında köz yuttum ben.
Bak ben sana bir şey diyeyim mi abi? Ben aslında çok kral forvetim. Ciddi söylüyorum. Benim değerim bilinmiyor ya. Bak ne zaman ki 11 oynamaya başladım ben her maçı kazanmaya başladık. Yani bugün benim adım Serdarinho, Dursuninho olsaydı benden daha kral olmazdı. Ya bir tek benimle Nelson uğraşıyor ya. Bir tek benimle Nelson savaşıyoruz ya. Bir tek biz götümüzü yırtıyoruz ya. Maç bitiyor, Babel oradan diyor ki kanka diyor canını sıkma diyor. Bitcoin'de yükseliş bekliyorum diyor. Ya Gomis'i ben sırtıma aldım da götürdüm soyunma odasına. Yürüyecek hali kalmamış ya. Emeklilikte yaşa bile takılmıyor artık Gomis. Öyle ölmüş ölmüş. Orta saha desen zaten iftar çadırı. Gelen geçen yemeğe oturuyor. Oh Allah kabul etsin. Hadi bakalım. Bugün Mişi Batshuayi oruç tuttu biliyor muydunuz? Hayır efendim, gol orucu değil. Ramazan orucu. Ben tutturdum kendisine. Ve dedim ki Mişi yemek yemek istiyorsan gol atman lazım dedim. Elhamdülillah ikinci dakikada attı golünü, açtı iftarını.
Şimdi biz 3 maçtır kazanamıyoruz. Takım arkadaşlarıma soruyorum. Neden diyorum, hayırdır diyorum. Sıkıntı yok diyorlar. Bir hafta erteledik diyorlar şampiyonluğu. Sebep? Neden erteliyoruz? Bütün sezon boyunca kendimizi yırttık şampiyon olmak için. Şimdi erteliyoruz.
Bence biz buradan şampiyon oluruz. Ciddiyse gülme. Gülme, biz buradan şampiyon oluruz. Bak Trabzonspor kaç maçtır kazanamıyor. Ayakları titremeye başladı Trabzon'un. Çünkü biz gelmeye başladık. Ciddi söylüyorum. Bak görürsün, var mısın? Şampiyon oluruz biz. Yalnız ne taktım ben kafayla, ne çok güzel gol attım ya. Sevincimi gördün mü taraftar? Var ya benden mutlusu yok ya. Bana fol yapılıyor. Hakem bana sarı kart gösteriyor. Orada Mert Hakan'dan topu almaya çalışıyorum. 150 tane takla atıyor. Takla üstüne takla. Neden? Beni oyundan attıracak. Sonra hakem fol vermeyince geliyor beni dövmeye çalışıyor. La oğlum hani 150 tane takla atmıştın, ne oldu? Fenerbahçe'nin ikinci golünden önce orada Taylan'a fol var. Ha nerede? Verilmiyor. Yani sokarım ben böyle derbi affedersin. Bırak ya. Yeni hocamızdan çok memnunuz. Kendisi tam bir mümin ve bizleri iman gücüyle oynatıyor. Şimdiden önümüzdeki senenin planlarını bile yaptık. Allah'ın izniyle erkenden şampiyonluğu kutlayıp takım halinde hacca gideceğiz inşallah.
Bana neden grande diyorlar biliyor musun? Çünkü ben bir savaşçıyım.
Benim ruhumda kazanmak var ve bir grandeyi asla ertelemek yakışmaz. Buradan Trabzonspor taraftarına sesleniyorum. Artık ertelemek yok. 2 haftaya bu iş bitecek.